Almanya'da sel felaketinin üzerinden altı haftaya aşkın bir süre geçmesine rağmen yaralar hala sarılamadı. Sel felaketinde zarar gören şehirlerden biri olan Stolberg'de hala bazı kesimlerde internet hizmeti sağlanamıyor ve elektrik kesintileri halen devam ediyor. Yollarda çöpler ve atıklar birikmiş durumda. Sel felaketinde meydana gelen zarardan en büyük etkilenen yerlerden biri de Stolberg Camisi. Stolberg Camisi'nde çok büyük maddi zarar var. Ancak aradan geçen bunca zamana rağmen yaralar hala sarılamadı.
En fazla zarar alan yerimiz bu cami işte. Taban kat, buralar hep ağzına kadar sel dolmuş işte.
Burası yukarıya kadar.
Kalorifer kazanlar falan hepsi gitti. Ondan sonra arka taraftan biraz sonra gösteririm size. Duvarımız gitti.
Burası caminin duvarı.
Evet, evet.
En büyük problem de burada. Tam arkanızdan mı geçiyor diyor.
Evet. Buranın üstünden geçmiş su.
Buralar hep yıkıldı o
Evet, evet, evet.
Sel felaketini yaşadık. E, camimizin e, arka tarafındaki dere taşması sonucu cadde ile beraber dere birleşti ve bütün şehir e, dükkanlarıyla beraber e, sele gitti. Bu sel felaketinden camimizde e, zarar gördü. Camimizin özellikle bodrum katları e, tamamen suyla doldu. Giriş katları suyla doldu. E, buralarda bulunan eşyalarımız, elektronik sistemlerimiz, e, kalorifer sistemlerimiz tamamen kullanılamaz hale geldi.
Bütün kablolar oradaki boşluk fabrikası vardı yukarıda. Yani onların tamamı.
Biz saat altıya kadar daha çalışıyorduk. Su geldi. Ondan sonra baktık su birden geldi. E, dibozuna birden yani buramıza kadar geldi. Artık e, yukarı kaçtı, kendimizi zor kurtardık. Bütün gece evde kaldık. Su geceleyin daha çok oldu. Bilmiyorum, sabah kalktık hiçbir yerde bir şey yok yani, her şey yer alt üstünde olmuş. Hiç bilmiyorum yani, böyle bir şey biz de beklemiyorduk. Her şey kayboldu yani, gitmiş kompleden. Şu anlık bir e, zararımız bile yüz yüz elli bin euro civarında bir zararımız var. Bütün malzemelerimiz elektrikli olduğu için hepsi kay- yeniden almamız lazım. Devlet yardımı yani dükkanlara yardım ettiler. Bir beş bin euro para verdiler. Başka bir şey şu an yok yani.